Teyze, karvaçot kıyafetim ve takılar.
Bunları bana neden iade ettiğini sana sormayacağım.
Teyze, ben bunlara hiç alışamayabilirim. Onlar da bana alışamayabilir.
Bak, biliyorum. Oğlum çok inatçı biri. Çok kaba olabiliyor. Udi onun gibi değildir. Onun kalbi yumuşaktır. Onu yatıştıracak bir fikrim var benim. Ne diyorsun?
Nasıl?
Ben diyorum ki gelinin ilk mutfak törenini bugün yapalım. Udi'nin seni beğenip onaylaması gerek.
Peki benim pişireceğim yemeği Udi yiyecek mi?
Bunu bilmesine gerek yok ki. Ha sen pişirmişsin ha ben.
Yemeğin tadından kimin pişirdiğini anlamaz mı?
Peynir tatlısıysa değil. Onun en sevdiği şeydir. Güzel bir peynir tatlısına bayılır. Peynir tatlısı yapmayı biliyorsun değil mi?
Ha? Evet.
Hemen kolları sıva. Bugün düğün sonrası adeti için evine gideceksin.
Tamam.
Ne derler bilirsin, insanın kalbine giden en kestirme yol mideden geçermiş. Nefis yemekler sadece kalpleri değil, aileleri de bir araya getirir canım. Tıpkı Nuta'nın yemekleri gibi. Ah, gerçekten çok iyi yemek yapıyor. Dinle. Sen yeter ki sevgini katarak yap. Udi de memnun kalacaktır. Böylece onayını almış olursun. Tanrı da sana yardım edecek, bundan eminim. O senin yuvanı mutlulukla ve bereketle dolduracak.
Bereketini bu evden esirgeme Tanrım. Ama bunu benim evimden de esirgeme lütfen. Orada kimse bana bir şey söylemiyor. Ama ben biliyorum. O evdeki boş kaplarda sadece umutsuzluk var. Hayal kırıklıkları ve geleceğe duyulan korku. Alo? Merhaba anne. Nasılsın? Kahvaltı yaptınız mı? Sıvı yağlar ve sebzeler geldi mi?
Evet canım, bakkal bu sabah her şeyi getirdi, merak etme sen. Bayram yakın. Haliyle Sonam'ın yaptığı Diwali mumları yok satıyor desem yeridir. E, tamam, düğün sonrası ziyaret için ne zaman gelirsin?
Ondan önce yapmam gereken işler var anne. Bugün ilk defa mutfağa gireceğim. Vedika teyze benden peynir tatlısı yapmamı istedi.
Oo, şimdi neden beni aradığın anlaşıldı. Peynir tatlısı için bizden tarif almak istiyorsun. Bu yüzden beni aradın değil mi?
Evet anne, şimdi telefonu bu işleri en iyi bilene ver lütfen.
Tamam, bekle. Veriyorum. Biriceş.
Hmm.
Al, Savi telefonda.
Şimdi olmaz abla. O, onlar için öğle yemeği hazırlıyorum. Savi ve damat gelmeden yapacak çok işim var benim.
Boş ver şimdi bunu. Savi'nin acil peynir tatlısı yapması gerek.
Ne? Peynir tatlısı mı?
Evet.
E, şunu baştan söylesene. Ver. E, Savi canım dinle. E, peynir tatlısı için ilk ve hepsinden önemlisi birinci kalite undur canım.
Evet dayı.
Abla! Abla, Diwali temizliği deyip bir saattir o vantilatörü temizliyorsun. Nitya enişte geldiğinde bu vantilatör kapalı olacak. Abla, sen de farkındasındır. Son bir saat içinde ne kadar yer varsa silip süpürdüm. Ama bütün evi temizlemek gerek. Savi ablamın hep yaptığı gibi.
Ananya, ablana akıl vermene gerek yok. Hem ne olmuş Diwali ise? Sen git içerideki odayı temizle. Damat evimizde ilk kez yemek yiyecek ama ona en fazla sebze ve pilav vereceğiz. Bu sefer Diwali değil, yoksulluğu kutlayacağız. Bu adette kız tarafı damadı hoş tutmak ister. Onu memnun etmeye çalışır. Hediyeler, nakit para, liste böyle uzayıp gider. Biz ona ne veriyoruz? Koca bir hiç.
Neden hiç olsun ki? <laughs> Paramız olmayabilir ama sonsuz sevgimiz ve dualarımız var. Söyle bakalım, bunlardan daha değerli ne olabilir ki? Ve bunlar öyle şeyler ki içten yapıldığında bütün o boş kapları ağzına kadar dolu gösterebilir canım. Damadımız da, Savi de bunun değerini biliyorlar.
Kızım dinle. Bitkisel yağda kızartmaya kalkma sakın. Saf tereyağı olması gerekiyor.
Tamam.
Dediğim gibi önce güzelce tepsiye diz. Sonra üzerine biraz safran serp. Sonra oturup afiyetle yersiniz.
Tamam dayı, ben kapatıyorum.
Bahsettiğin insanlar çok zengin. Tabii ki tereyağla pişirirler. Bitki yağı falan onların alışveriş listesinde yoktur Ananya'nın babası.
Patatesi neyle kızartıyorlar?
Brijesh lütfen rahat bırak onu.
Me, bunu ona söyle. O başlattı.
Ratna canım, bugün neyin var senin? Bayram günü neden her şeye bu kadar olumsuz bakıyorsun ki? Savi de bugün burada olacak. Birlikte öyle ya da böyle oturup bir şeyler yiyeceğiz. İmkanlar kıt olsa da her zaman olduğu gibi mutlu güzel bir Diwali geçireceğiz.
Savi'nin ilk mutfak deneyimi, Savi'nin ilk yemeği, Savi'nin peynir tatlısı. Of, Savi'yi hüsrana uğratmak istiyorsam Dimpi'den yardım almaktan başka çarem kalmadı.
Sevgili kuzen, asma suratını he? <laughs> Bunu aslında hep istemişimdir. Buraya gelip senin evine yerleşmek, yanında kalmak.
Ona ne şüphe. Yatağını buraya getirdin ama derdin burada kalmak değil. Uccan'da kendini güvende hissetmiyorsun. Polis her an seni bulabilir. Korktuğun için buradasın sen.
<laughs> Abla, Uccan polisi beni neden arıyor olsun ki?
Tabii ki senin sayende. Sen çok akıllı olduğunu zannediyorsun. Senden tek bir şey istedim. Bunda bile başarısızsın.
Ama ben üstüme düşeni yaptım, parasını ağzını kapattım.
Öyle mi? Bunu nasıl yaptın peki? Çünkü Shivam'ın onu biraz tartaklaması yetti. Sonra her şeyi bülbül gibi öttü. Bütün gerçeği tek tek anlattı. Yemeğe zehir katmak için Triloki'nin para verdiğini de.
Of ya, ne diyorsun sen? Hem bu Triloki de kim?
Ah tanrım. Pis işlerin yüzünden adını o kadar çok değiştirdin ki sonunda gerçek adının bu olduğunu bile unuttun.
Tabii ya. Triloki benim. <laughs> O halde şimdi ne yapacağım ben abla?
Çantanı toplayıp gitmekten başka ne yapabilirsin ki? Uccan'dan bir an önce gitmek zorundasın. Yoksa bir sonraki bayramı hapiste kutlarsın.
Ben burada canımı kurtarmaktan bahsediyorum. Ama sen bayram kutlama derdindesin.
Ah tanrım, bu gerizekalı hiç anlamayacak. Öyle çok korkuyorum ki ne yapmam gerek?
Hemo? Sonam dedi ki Vedika'nın gizli bir planı varmış. Savi'nin yemek pişirme adeti için peynir tatlısı yapacaklarmış. Ama ben... Ben bu adeti yerine getirmelerine izin vermem. Bana ne olduğunu hatırlıyor musun Hemo? Ben o adeti yerine getirdiğimde Udi yemeğin tadına bakmamış, görmezden gelmişti. Ve bana hediye de harçlık da vermemişti. Benden esirgediklerini şoför parçasına vermelerine izin vermeyeceğim. O benim üstüme çıkamaz. Bu asla olamaz.
Seni anlıyorum Dimpi. Öyleyse bugünkü planın bu. Savi'nin bu evde yerine getireceği ilk adeti sabote edeceksin. Sana bol şans dilerim. Benim gitmem lazım canım. Kriket maçım var. Zaten mutfakta sana bir faydam dokunmaz. Bunu biliyorsun. Hoşça kal.
Himeş Dalmia. Bu odadan dışarı bir adım atmaya kalkarsan seni şimdi...
Ne yaparsın?
Kes sesini. Haberin var mı? Müzik töreninde kaydettiğimiz o görüntüleri bizden alan kim biliyor musun?
Kim?
Savi Goyal.
Aa, aa. Yani ceketimi cebinden o belliği alan o mu? Bana onu çaldığını mı söylüyorsun? Bu bütün planımızı alt üst etmişti. Dimpi canım, yalanın varsa mide fesadına uğra. Hatta onun pişirdikleri yemek zorunda kal. Ama belli ki bu Savi Goyal senden çok daha kurnaz ve zeki biri.
Savi o belleği çalmakla bütün planımızı boşa çıkarmış oldu Hemu. Sonra Nityam Dalmia ile evlendi ve bu eve gelin geldi.
Hı hı.
O kıza bir ders vermek istiyorsak bundan daha iyi bir fırsat olamaz. Zaten Udi de ondan hoşlanmıyor.
Hı.
Yani öyle bir şey yapalım ki Udi pişirdiklerini yedikten sonra bir daha yüzünü bile görmek istemesin.
Hmm. Peki planın nedir?
Çok basit. Udi peynir tatlısını yedikten sonra ikinci sınıf kayınvalidem öyle bir mide fesadı yaşasın ki karnına kramplar girsin. Ve odasında uzanmak yerine tuvaletten çıkamasın.
Vay canına Dimpi canım, bu gerçekten harika bir fikir. Şimdi bana ne yapacağımı söyle, ben de sana yardım edeyim. Sen beni beceriksiz buluyorsun ama yanılıyorsun. O müshili bana ver yeter. Gerisine karışma sen. <laughs>
Bunlar neden eğik? Hayır, doğrusu bu. O yüzden. <laughs> Hadi Savi, burası Bay Naresh'in mermer dükkanından daha büyük gösterişli olabilir. Ama bu senin gözünü korkutmasın. Korkmanı gerektiren bir şey yok. Zor da olsa dayın seni bu savaşa hazırladı. Aa, heh. Çakmağı yok mu bunun? Affedersin. Seni nasıl yakabilirim? Buradaki her şeyde olduğu gibi. Böyle mi? <laughs> Yandı.
Herkes beni dikkatle dinlesin. Savi bu eve geldi geleli dört gün oldu. Ancak Udi onu henüz kabul etmiş değil. Ben de bir yolunu bulup Udi'nin Savi'yi kabul etmesini sağlayacağım. Bugün Savi'nin ilk yemeğini pişirme adeti yerini bulacak. O kadar. Duydun mu baba?
Umarım Savi gelin ilk yemek pişirme adeti için peynir tatlısı yapar. Kayınvalidenin yüzü gülsün istiyorsan bu ancak peynir tatlısıyla mümkün.
Biliyorum baba, ben de. Ve o kadar iyi olacak ki Udi tatlıyı ben mi yaptım, Savi mi yaptım ayırt edemeyecek. Evet. Oğlum, ben düşündüm de...
Anne, ben de seninle konuşmak için geliyordum. Savi için bir planım var benim. Udi'nin onu onaylamasını sağlamak, aileden biri haline getirebilmek için. Bunu çay içerken konuşalım mı?
<gasps> Ben de sana bunu söyleyecektim. Çay saatin geçti bile. Hadi çayın tadı ancak zamanında içersen güzel olur. Git hadi git canım. Hala ne bekliyorsun?
Yenge, gözlerinde bir kurnazlık seziyor gibiyim.
Hmm?
Nityam abi içeri gönderirken pek bir heyecanlıydın sanki. Savi'nin ilk yemeğini pişirecek olmasından bile fazla. Savi yenge de şu an mutfakta ve...
Hey, ben de bunu planlıyordum canım. Böylece tatlı ikisi birlikte yapabilir. Çayı birlikte demleyebilirler. Böylece birbirlerine karşı hep bu kadar tatlı olur. İlişkileri de gün geçtikçe güçlenir.
Ya, öyleyse dua etmeye başlasan iyi olur yenge. Çünkü alt tarafı bir peynir tatlısı.
Sessiz ol. Git buradan. Dur dur bekle. Mutfağa girmek yok. Benimle gelsen.
Sorun ne Giridhar abi? Yemek yaparken bir yandan da temizlik yapıyorum ama asıl temizliği işim bitince yapacağım.
Hayır hayır, gayet temiz çalışıyorsunuz. Ben aslında şey demeye gelmiştim. Aa, evet, Bay Nityam için çay yapma vakti geldi de efendim.
<laughs> Ona sadece tek ocak kullandığımı söyle. Diğer üç ocak boş. İstediğini kullanabilir.
Efendim ben ona söylemeye çalıştım.
Ben de sana cevap verdim Giridhar abi. Ocağın sadece tek gözünü kullanıyorum. Çayı diğerlerinde yapabilir.
Vedika teyze güzel çay yaptığını söylemişti. Ama sen sadece demliğin içine bir şeyler atıp bakıyorsun. Ayrıca bu kadar insanın burada olmasına gerek var mı? Alt tarafı bir çay. Biliyor musun? Hanuman mahallesinde bunca insan sadece çay içmeye gelir, çay pişirmeye değil. <laughs>
Sen de her şeye bu kadar karışmak zorunda değilsin. İyi çay için zamanlama önemlidir. Suyun kalitesi ve kaynama değeri de önemli. Ben de bu konuda özenli biriyimdir. Çay, şeker, süt, her konuda. İyi çay için bu çok önemli.
Alt tarafı çay, abartmayalım lütfen. Bu arada çay pişene kadar bakacak mısın öyle? Bakınca daha mı hızlı kaynıyor, daha mı iyi dem alıyor ha Giridhar?
Bak Savi.
Seni dinleyecek zamanım yok. Peynir tatlısı yapmak zorundayım. Ayrıca senin olduğu gibi bana yardım edecek kimse de yok, o yüzden.
Bu defalık lafım yok. Ama bu ilk ve son olsun, anladın mı? Udi ve büyük babam için tatlı yapmasan iyi olur. Çünkü ikisinin de şekerini kontrol altında tutmaya çalışıyoruz, anladın mı?
Peynir tatlısının nefis kokusunu alıyorsun değil mi? Sen bile uzak duramazken Udi'yi ve büyük babayı bu lezzetten mahrum etmek isteyebiliyorsun. Ağızda eriyen yumuşacık peynir tatlısı, şurubu baldan bile tatlı. Bunu herkes yemeli. Değil mi?
Evet.
Bak, ailemin sağlığı için doğru neyse ben onu yaparım ve bu seni hiç ilgilendirmez. Tamam mı? Girdar, anneme çayın vakit alacağını söyle.
Evet. Tamam.
Ah, Savi mükemmel yapmış. Görünüşü gerçekten muhteşem ama müshile bulanmış bu tatlıları yiyen herkes kendini tuvalette bulacak.
Şirkete yarım saat geç geleceğim. Önce birini bir yere bırakmam gerek.
Anladım efendim. Bayan Savi ile ilgili bir şey mi?
Benim asistanım olduğunu unutma. O nedenle her şeyde onu ön plana çıkarmaya çalışmaktan vazgeç.
Özür dilerim.
Nityam, Nityam dur. Hayır, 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 hayır. Bırak onu elinden. Ben yemene izin vermiyorum. Bırak onu.
Himeş, şu elimi bırak lütfen.
Oh, hayır, hayır bırakamam. O, onu yemezsin. Hangisini yiyeceğini ben söylerim. Yaprak. Ee, yaprak nerede?
Ha?
Oo, hiç yok, yok bir şey. Nerede?
İçeri gel Udi.
Aa!
Gel.
Bugün kimsenin doğum günü değil. Yıl dönümü de değil. Bu tatlılar niçin?
Çünkü günler oldu ve senin yüzün gülmüyor Uma. Ben de gelinimden rica ettim. Bizim için peynir tatlısı yapabilirsen harika olur dedim. Belki ruh hali düzelir diye.
Bu kalbimi kazanmanın en kestirme yolu. Gelininize söyleyin, bu işe yaramaz.
Canım, bu nefis peynir tatlısından biraz olsun yemek istemez misin? En azından bir tadına bak. Sonra istersen yine somurtmaya devam edebilirsin. Değil mi Vedika gelin?
Aa, evet baba.
Hadi Udi, lütfen ye biraz.
Peki.
Vay! Bugün bütün aile masada bir arada. Daha ne isterim ki ben?
Aa, bu kase neden boş? Kim yedi?
Biri çöpe atmış olmalı. Tatlı yemenin zararlarından bahsediyordu.
Hayır hayır efendim, ilk peynir tatlılarını Bay Nityam yedi. Bol bol şuruba bandırarak çok da beğenmiş görünüyordu.
Udi yesene.
Savi, mutfaktaki ilk gününü mahvedeceğim senin, görürsün.
O. O.
Kendimi övmek istemem baba ama peynir tatlısı yapmada her zaman iddialı olmuşumdur. Değil mi anne?
Peynir tatlısı gerçekten iyi. Bu mutfağa ilk girişin. Sana bir hediye vermeliyim. Öyle değil mi? Ne kadar kızgın olsam da hakkını teslim etmek zorundayım.
Sen de bunu kabul ediyorsun Udi. Bu peynir tatlısı Vedika gelinin yaptıklarından bile iyi. Çok daha lezzetli.
Bu doğru yenge. Savi seni bile gölgede bırakmışa benziyor.
Sen ne söylemek istersin oğlum?
Anne, ben şirkete geç kalıyorum. Önce uğramam gereken bir yerde var. O yüzden bu işi çabuk bitirsek iyi olur.
Himeş?
Ha, ha.
Sen ne diyorsun, tatlıyı beğenmedin
Ha, evet evet iyi, iyi, iyi. Çok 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 iyi. Ben beğendim.
Vedika yenge, peynir tatlısı onun en sevdiğidir. Sana ellerimle yedireceğim Hemo.
Ha, o, ne, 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 ne?
Evet öyle.
Hayır, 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 hayır. Hayır. <laughs> Ben durum kötüleşmeden odaya gitsem iyi olur. Demek istediğim tatlıların tadını orada çıkarmaya devam edeyim. Hayır, hayır olmaz.
Nazlanma, gel buraya. Aa, gel, o, o, Hemo.
<laughs> Oh, oh, oh.
Savi, Vedika sonunda beni buna mecbur etti. Sana doğru bir adım atmaya zorladı. Umarım sen de zamanı gelince aynı şeyi yaparsın. Düşüncelerimiz farklı ama er geç bir yerde buluşurlar. Bu zamanla olacak. Ama oraya kadar sabredeceksin. Peynir tatlınla yaptığın gibi. Herkesin yüzünü güldüreceksin. Bunlar ailemizin bilezikleri.
Canım benim. <laughs> Berhudar ol. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.